Süper Lig'de Göztepe galibiyetiyle Avrupa Kupalarına katılma ümidini sürdüren Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ile Altay Bayındır'ın performansları sevinci katladı. yirmi yaşındaki Ferdi attığı iki şık golle parlarken kaleci Altay da yaptığı kurtarışlarla gelecek adına güven verdi. iki bin on sekizde N E C Nijmegen'den bir nokta dört milyon euroya transfer edilen Ferdi, Ersun Yanal'ın gözüne bir türlü girememiş ve uzun süre kadroya alınmamıştı. yirmi yaşındaki futbolcu küsmeyip çalışmaya devam etmesinin karşılığını aldı. Göztepe karşısında tekniğinin yanı sıra adam geçme ve bitirici vuruş özelliklerini sergileyen Kadıoğlu'na otoriteler tam not verdi. Altyapısını Hollanda'da alan Ferdi'nin gelecekte çok daha iyi yerlere geleceği ifade edildi. Kaleci Altay Bayındır da bu sezon yediği hatalı gollere rağmen bu kez yaptığı kurtarışlarla kendini affettirdi. Yeni kaleci alınsa bile rekabeti bırakmayacağını gösterdi. İki oyuncunun performansı ısrarla gençlere yatırım yapan yönetim için kötü geçen sezonda bir nebze olsa teselli oldu. Gençlerin performansı sosyal medyada ses getirdi. Özellikle Ferdi Kadıoğlu'na övgüler gelirken taraftarlar Ömer Faruk'a da şans verilmesini istedi. İki senedir neyi bekliyorduk bu oyuncuyu oynatmadık yazık. Demek ki neymiş, gençlere şans verirsen bir şeyler yolunda gidecek. Hadi şimdi sıra Ömer Faruk Beyaz'da. Ferdi ayaklarıyla şiir yazdı. Bu sezon altı gol artı dört asist üreten Ferdi'nin gözü ay yıldızlı formada. Tam Saha dergisine Türkiye, Hollanda veya Kanada'yı seçebilirim. Tercihimi teklif geldiğinde yapacağım diyen genç yıldız Şenol Güneş'ten davet bekliyor. Güneş'in de Ferdi'yi kadroya çağırmayı planladığı belirtildi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.